Nerede? Bırak.
Koydum.
Tamam. Hadi gel.
Sütlü kahve bu.
Kalksana. Hı?
Bir bak bedenini gördün mü?
O medium işte baksana.
Hı.
Kocaman.
Ama sen 18'liklerine, eşofmanlarına
Ben Mudo'ya bakacağım. Eşortman Mudo'da çok güzel.
şöyle bir gezelim mi anacığım? Şu kenarından gel. Anne hiç bunlardan giydin mi? Altı kopçalı. Şöyle.
Öyle bak onu giyemem, kullanamam.
Ne deniyor bu ceketlere?
Chanel değil mi?
Chanel ceket, evet.
Hadi gel.
Evet. Ayakkabılar da güzel anne.
Hani o dümdüz giyemiyorum ki. Derya getirdi.
Evet.
Altılmaz.
Orada öbür renklerine de baktın değil mi tişörtlerin?
İstemem var. Çok tişörtüm. Ben bu hırka için alıyorum bunu.
Tamam. Tamam.
Heh. Sen aldın mı onu?
Aldım.
Giyip bakmadın mı?
Daha olmazsa değiştiriyorum.
Ha, evet tamam.